Bir Sağlık Zamanı programından tekrar merhaba. Bugün Magnet Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Özhan İnce ile birlikte reflü üzerine görüşeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Programımızı onurlandırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam hemen başlamak istiyorum. Çok merak edilen konulardan bir tanesi açıkçası.
Evet.
Reflü nedir? Nasıl tanımlarız?
Reflü aslında gastroözofageal reflü hastalığı olarak belirtilen bir tanım. Mide içeriğinin yemek borusunu tahrip etmesiyle oluşan bir durum. Aslında reflü normal şartlarda bir hastalık değildir. Hepimizde görülebilen normal bir durum. Ancak bu süreç arttıkça, asitle yemek borusunun tahribatı arttıkça hastalık haline gelebilmektedir. Şöyle anlatayım. Yediklerimiz yemek borusu vasıtasıyla midemize ulaşmaktadır. Ama bunlar hiçbir zaman geriye sürekli dönmeyecektir. Çünkü yemek borusunun alt kısmında sfinkter mekanizması vardır ve kendi mukozal yapısı sebebiyle üzerine katlanır ve midenin içeriği geriye kaçmaz. Çok nadir durumlarda olan normal reflü var. Bunlar bazen geğirti şeklinde insanlarda görülür. Bu normal bir süreç. Ama bunun artması ve yemek borusunda kalıcı yanmalar, ülserlerin oluşması, iltihabi durumlar veya daralma gibi süreçlerin oluşması gastroözofageal reflü hastalığı olarak adlandırılmaktadır.
Anladım. Peki hocam, reflü hastalarında belirtiler ne şekilde seyreder? Ne tür şikayetler olur hastalarda?
Mekanizma olarak biraz önce de anlattım. Mide içeriğinin yukarıya kaçması. Bu tabii ki göğüste ağrı ve yanma olarak kendini gösterir. En önemli şikayet budur.
Midede yanma.
Mideden yukarıya doğru kaçak olması ve göğüs bölgesinde yanmanın olması ve gıdaların veya asitli sıvının yukarıya kaçması en önemli semptomlarıdır.
Yukarıya doğru. Evet.
Zaten mekanizmayı biraz önce de anlattığım gibi buna ait şikayetler olmaktadır. Bunun haricinde boğazda yanma, sabahları ses kısıklığının olması, bazı hastalarda öksürüğün olması, yine astım şeklinde o asitli kaçağın akciğerleri yakması sonrası sürekli öksürük, hatta bir dönem sonra astıma kadar giden tabloya da yol açmaktadır. Ağız kokusu olabilmektedir. Yani yol üzerinde olan tahribatların durumuna göre hastalarda çeşitli semptomlar olmaktadır.
Evet.
Ama bunların başlıcası göğüste yanma ve gıdaların yukarıya doğru çıkma hissidir.
Anladım. Peki hocam sigara etken midir reflüde? Mide rahatsızlığı deyince şimdi ve yukarıdaki mekanizmayla bağlantısı var galiba, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki sigara da asit salgısının artmasına yol açmaktadır.
Beslenmemizin de etkisi var.
Asit salgısını artıran her tür sebep reflüyü de aynı zamanda artırmaktadır. Yani tek başına sigara demek tabii ki yanlış.
Peki açarsak hocam, diğer ona neden olan faktörler nedir diye sorarsam.
Ama onun haricinde. Şimdi tabii ki şöyle anlatalım. Birinci sebebi kalıtsal sebepler olabiliyor.
Yemek borusuyla mide arasındaki o kasın tam olarak kapanamaması konjenital sebepler de olabiliyor. Bu da bir sebep tabii. Bunun haricinde bir mide fıtığının olması en çok etkileyen hastalıktır. Mide fıtığı olduğu zaman mide zaten göğüs boşluğuna kaçmakta. Dolayısıyla gıdalar zaten yemek borusuyla direkt temas halinde olmaktadır.
Evet.
Yediğimiz gıdalarla beraber sindirim olayının olması için midemizde sürekli bir asit üretimi olmaktadır. Asit üretimiyle beraber sindirim gerçekleşmekte. Ancak mide fıtığı olursa zaten içerik göğüs boşluğunda olacağı için yemek borusunu sürekli tahribata uğratacaktır.
Evet.
Tahribatın şiddetine göre de hastalarda tabii ki daha farklı yakınmalar olacaktır. Bunun haricinde beslenme çok önemli. Alkol, asitli gıdaların alınması, işte turşu, kola, bölgemizde de seviliyor acı, baharatlı şeyler, çikolata, kahve, bunların hepsi hakikaten çevresel etkenlerden olan şeyler.
Acı. Kahve?
Çikolata gibi gıdalarda yine yemek borusuyla mide arasındaki kasın gevşemesine yol açıyor. Gevşedikçe de tabii ki gıdalar yukarıya daha fazla kaçıyor. Fiziksel durumlar var. İşte dar kıyafetlerin giyilmesi, yemekten hemen sonra uzanılması, sindirim olayı daha gerçekleşmeden gıdaların yukarıya kaçmasına sebebiyet vererek de bunlar da bu hastalığa yine yol açıyorlar.
Evet. Peki hocam bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Düzenli beslenmeyle zaten bir orantısı var belli.
Kesinlikle.
Peki midenin çok fazla boş kalması, aşırı yemek yemek bunların hepsi tetikliyor mu?
Kesinlikle. Uzun süreli açlık da asit salgısını artırmakta. Zaten çok yemekte direkt mideyi doldurup mutlaka kaçağa yol açacaktır.
Tabii.
Midenin bir anda boşalması mümkün değil. Yine bu hastalıkta mide boşalmasının gecikmesi, yine yemek borusundaki kasılmaların düzeninin bozulması. Normal şartlarda Yaradan bizi o kadar güzel yaratmış ki yemek borusundan gıdalar gelirken en ufak bir takıntı olmaz.
Evet.
Takıntı bile olsa yemek borusu kendisini kasarak içeriğini mideye doğru aktarmaktadır. Bu düzenin bozulması da reflüye yol açmaktadır. Midenin belli bir boşalma zamanı vardır, süreci vardır. Tabii ki bu bazı etkenlere göre değişmekle beraber standarttır. Bu sürenin uzaması da yine hastalarımızdaki o reflüye sebebiyet verecek bir duruma yol açmaktadır.
Kalıtsal mıdır hocam? Ailede varsa böyle bir rahatsızlık diğer bireylerde de görülebilir mi?
Kalıtsal, evet, görülme ihtimali var. Tabii ki konjenital hastalıklardan bahsetmiştik zaten.
Hı hı.
Konjenital durumlarda diğer aile bireylerinde de görülme sıklığı artmakta. Ama ailelerde daha sık görülmesinin en büyük sebebi de tüm ailelerde beslenme şekilleri aslında aynı.
Evet.
Yani ondan dolayı bu sıkıntılar ailevi ve ortak çevresel faktörlerden dolayı daha sık görülmekte tabii ki.
Doğru. Doğru hocam. Peki size gelen bir hastada reflü tanısını nasıl koyuyorsunuz? Neler yapılıyor?
Şimdi en önemlisi şikayet hastanın.
Evet.
Zaten bize reflü hastalığını düşündürtecek şey hastanın şikayetleridir.
Hastalarımızın zaten büyük çoğunluğu gıdaların ağza gelmesine veya acı suyun ağza gelmesine, göğüste yanma şikayetlerinin olduğunu özellikle belirtmektedir. Bunun haricinde yine işte ses kısıklığıyla gelen insanlar var. Ağızda koku olması, nefes kokusunun olması, öksürükle gelen insanlar var.
Nefes kokusu değil mi?
Bunların hepsi öncelikle bize bu hastalığı düşündürtmekte. Ama yine başta da söylediğim gibi reflü zaten normalde hepimizde görülen bir durum. Ama hastalık olmayacak tabii ki.
Olarak değil, evet.
Reflü hepimizde oluyor, geçiyor, yemek borusu kendisini temizliyor. Ondan sonra bir süreç başlamış oluyor. Bunlar arttığı, reflünün artmasıyla beraber hastalık bu sefer oluşmaya başlıyor. Yemek borusunda normal şartlarda bir ülser görülmez, bir yara görülmez, bir darlık olmaz.
Evet.
Reflü arttıkça işte kanamayla gelebiliyor hastalar, yine darlığa bağlı yutamama, yutma güçlüğü şikayetiyle gelebiliyorlar.
Problemiyle.
Ama yapılacak ilk tetkik şu an güncel olarak endoskopi.
Endoskopi.
Üst gastrointestinal sisteme yapılan endoskopi ile tanı konulmakta. Bu endoskopi ucunda bir kamera olan bir sistem. Hastalar aç karnına geliyor. Son dönemlerde zaten hastalarımızın çoğu uyutularak yapılıyor. En azından kendinden geçiriliyor.
Evet, insanlar korkuyor çünkü endoskopi denince.
Evet, yani canlı canlı yapılması hakikaten ilk başlarda, yıllar öncesinde ben de yaptırmıştım.
Evet. <laughs>
Ayaklarımın havada olduğunu falan hissediyordum. Daha sonraları şu anda anestezi uygulamasıyla beraber hastalarımız hiç farkında bile değilim dediklerini ben biliyorum.
Evet.
Kolay bir işlem, yaklaşık 10 dakikalık bir işlem ama iyi bir endoskopist tarafından yapılması gerekmekte. Tecrübeli bir hekim 10 dakika içerisinde bitirip hastalığı tam olarak tanımlayabilmektedir. Birlikte hiatal herni dediğimiz mide fıtığı da varsa ki bu hastalarda reflü hakikaten çok şiddetli olabiliyor.
Evet.
Yine bunun haricinde manometrik çalışmalar var, pH çalışmaları var, bunlar yapılabilir. Yine endoskopinin olmadığı merkezlerde direkt grafiler var. Baryum dediğimiz beyaz şurup hastalarımızın çoğu bilirler zaten.
Evet.
Onlar içirilip ters bir pozisyon verilerek yukarıya kaçak olup olmadığı tespit edilebiliyor. Sintigrafi yapılabiliyor. Ama en önemli tanı aracımız üst gastrointestinal sisteme yapılacak bir endoskopi.
Endoskopi değil mi?
Olmazsa olmazımız o olmalı.
Kesinlikle. Peki hocam, reflünün tedavisi nasıldır? Tedavi edilebilen bir rahatsızlık mıdır?
Şöyle açıklayayım. Reflü zaten yine başta söyledim, hepimizde normalde olabilecek bir durum.
Hepimizde mevcut.
Ta ki bunun şiddeti çok fazla artana kadar tabii ki.
Olana kadar.
Bu şikayetlerle gelen hastalarımızda öncelikle bir ilaç tedavisi başlayabiliriz. Yani direkt bir endoskopi istemeden, özellikle genç hastalarımızda. Çünkü belli bir yaştan sonra olan hastalık şikayetlerinde mutlaka endoskopi direkt gerekiyor.
Evet.
Ama tedaviye yanıt alırsak bu bize gastroözofageal reflü hastalığını düşündürür. Ancak takibimizi medikal tedavi olarak devam ettirebiliriz.
Yine endoskopi yaptıktan sonra eğer hastada bir mide fıtığı varsa tabii ki tedavi şemamız tamamen değişiyor.
Değişiyor.
İlaç tedavisinden önce mutlaka beslenme alışkanlığını, çevresel etkenleri yok etmemiz gerekiyor. Bir kere sigarayı kesinlikle yasaklıyoruz. Bunu söylemek çok zor. Hastalar hemen pazarlık ediyorlar.
Evet.
<laughs> Ya diyor işte 10 tane içsem, 15 tane içsem. Hakikaten kesilmesi lazım sigara.
Bunun biri de onu da bir galiba bu hastalıkta.
Kesinlikle bazı bünyelerde bir sigara bile reflüyü çok şiddetli bir şekilde artırabiliyor.
Tetikleyebiliyor.
Mide şikayetlerini artırabiliyor. Asit salgısını artırabiliyor. Yine alkol alımı, asitli gıdalardan uzak durulması. Kayseri'de ben daha önceden de bir hemoroid programı yapmıştım. Ya işte acı baharatlı yenmesin falan dediğimde bazı dostlarımız var, pastırma sucuk satıyorlar.
Evet.
Ya ne yapıyorsun falan demişlerdi.
Sucuk tabii. <laughs>
Hakikaten bunlar fazla tüketildiğinde mide şikayetlerini de artırmakta. Acı baharatlı gıdalardan uzak durmamız lazım. Yine beslenmede özellikle çikolata çok severiz ama reflü hastalığında yani birebir etkin bir şey.
Peki hocam, çay ve kahve. Aç karnına insanlar bunu çok tüketiyor.
Çay, kahve,
Sabahları görüyoruz uyanmak adına ama mide boşken bunu direkt göndermek değil mi?
evet. Kesinlikle almak çok sakıncalı. Yani insanlar sabah kapıdan çıkıp sigarayı yakıyorlar. Geliyorlar kahve, koyu çay. Ben zaten bunu anlayamıyorum. Ben ısrarla gittim her yerde de açık çay falan diyorum ama insanlar yadırgıyorlar.
Çok güzel.
Çayın fazla alınması ve koyu alınması, kahvenin fazla tüketilmesi bunlar da mide şikayetlerini artırıp reflüye de yol açabiliyor.
<laughs> Tabii ki. Neden olabiliyorlar.
Tabii ki. Yine kıyafetlerimiz, dar kıyafetler giymememiz lazım. Dar kıyafet giydiğimiz zaman karın içerisindeki basınç artar. Dolayısıyla gıdalarımız aşağıya inmeden yukarıya doğru kaçma ihtimali de artıyor.
Bunu hiç duymamıştım hocam.
Tabii dar kıyafet giymememiz lazım.
Evet.
Dar kıyafet aynı zamanda işte hemoroidal hastalıklarda da böyle etken.
Evet.
Düzenli bir spor yapılması vücudumuzu rahatlatır. Ama yeme içme çok önemli.
Başlı başına ilk sıralarda alıyor galiba yerini.
Tabii ki yani tek başına bu önlemler alınarak bile mide şikayetleri giderilebilir. Buna rağmen asit salgısı bir süre sonra otonomi kazanıp fazla olunca da biz bu asit salgısını kesmemiz lazım.
Bastırılabiliyor.
Bunun için çok çeşitli ilaçlarımız var.
Evet.
Antasit dediğimiz ilaçlardan tutun, PPI dediğimiz yine asiti tamamen bloke eden haplarımız var. Asit bu kadar sakıncalı mı? Tam tersine asit bizim midemizdeki sindirim için de gerekli. Ama hastalığa gelince de bunu bloke ediyoruz. Bu sefer diğer sıkıntılar başlıyor. Yani çevresel etkenleri aslında yok edersek hayatımızda çok daha güzel günler bize, kaliteli bir yaşam bizi bekliyor olacak.
Kaliteli bir gün açacağız. <laughs> Kesinlikle.
Bunu sağlamak lazım. İlaç tedavisine rağmen hastalarımızda şikayetler devam edebiliyor. Hakikaten reflü hastalığı insanın yaşam kalitesini çok bozabiliyor. İnsanlar Artık ben ameliyat olayım, kurtulayım şeklinde geliyorlar. Tabii ameliyat da %100 çözüm değil ama mide fıtığı olup işte reflü hastalığı olan kişilerde de artık yapacak bir şey yok. Operasyon gerekiyor.
Burada cerrahi tedavi o zaman gündeme geliyor.
Cerrahi tedavi de tabii ki gündeme gelebiliyor. Ama bizim için önemli olan medikal tedavi kısmı. Hastaların büyük bir kısmında bu medikal tedavi sağlamamız lazım. Maalesef bizler kendimize yeterince değer vermiyoruz.
Değer vermiyoruz.
Yani dikkat etmiyoruz hakikaten. Bu çok önemli. İşte kolalı gıdalar, yani bunları çok fazla tüketmemek lazım. Akşamları evimizde belki ben de aynısını yapıyorum. Yemeği yer yemez hemen televizyon karşısında uzanıyoruz.
Uzanıyoruz değil mi? Ya da geç saatlerde beslenmek.
Bir de tabii o da ayrı bir şey. Kayseri'nin özelliğidir sucuk yemeden yatılmaz diye. O kötü bir şey hakikaten. Hemen uzanmamak lazım. Uzanırken de başımızı mutlaka, sadece başımızı değil, gövdeden yukarısını belli bir açıyla kaldırmamız lazım.
Hocam onu sormak istiyordum ben de.
Evet.
Daha önceden duymuştum açıkçası.
Evet.
Bu hani gastritle mi karıştırıyorum acaba diye de şu an sizi dinlerken aklıma geldi açıkçası. Yatarken çift yastıkla yatmak. Yani buradaki asiti yukarıya vermeden çift yastıkla biraz vücudu öne doğru kaldırarak yatmak gerekir mi?
Sadece baş kısmı değil işte.
Şu vücudun üst kısmı değil mi?
Evet, vücudun üst kısmını, çünkü baş kısmınızı kaldırdığınız zaman gırtlaktan yukarısını kaldırmış oluyoruz.
Evet.
Yemek borusu yine kalıyor.
Yine aynı. Evet.
Yanmaya devam ediyor. Zaten bu hastalıktaki en önemli problem yemek borusunda. Kalıcı hasarlar oluşabiliyor. Yani reflü hastalığı devam ettikçe ülserler, kanamalar, bir süre sonra mide içeriği sürekli yukarıda olunca yemek borusu da mide gibi davranıyor. Kendi epitel yapısı değişiyor.
Oh.
Mide epitel yapısına geliyor. Bu Barrett özofagusu diye adlandırılır ve bunun bir adım sonrası artık yemek borusu kanseri maalesef.
Evet, daha ileri bir noktaya ulaşıyor.
Tabii ki yani çok sıkıntılı sonuçlar çıkarabiliyor.
Peki. Peki hocam, biraz önce de söylediniz ama reflüde önce biz ilaçla tedaviyi öngörürüz ama ilerleyen boyutlarda cerrahi noktaya dönebilir.
İlaç tedavisi.
Peki cerrahi tedavisi nasıl yapılıyor? O süreç nasıldır?
Cerrahi tedavide funduplikasyon denilen bir operasyonumuz var. Tabii birlikte mide fıtığı varsa mide fıtığının da dikilmesi gerekiyor. Bunlar normal basit dikimden tutun, yama konularak olan bir dikim de var. Eskiden bu operasyonlar hep açık yapılırdı. Şu anda elimizde laparoskopi dediğimiz çok güncel kapalı ameliyat denilen sistem var.
Kapalı yöntem mi? Evet.
Kapalı ameliyatta da tecrübe edinildikten sonra çok rahat bu operasyon yapılmakta. Yaklaşık yarım saatlik bir operasyon. Dediğim gibi mide fıtığı varsa öncelikle mide fıtığı dikilir. Yemek borusuyla mide arasında bir açı vardır. Bu açı açıldıktan sonra midenin üst kısmı, biz fundus kısmı deriz. Serbestlendikten sonra yemek borusunun üzerine dikilerek orada tekrar bir kapakçık vazifesi oluşturulur. Ya hastalığın zaten mekanizmasını başta anlatmıştım. O mekanizma bozulduğu için bizim yaptığımızda o mekanizmaya yakın bir şey oluşturmak.
Evet.
Aslında çok güzel bir mekanizma. Allah o kadar güzel yaratmış ki.
Bütün sistemi.
Yemek borusundan gıda aşağıya indiğinde yemek borusunun mukozası kendi üzerine kapanıp Artık midenin içeriğinin yukarıya kaçmasını engelliyor. Yine orada bir kas hüzmesi deriz var. Orası da kendine sıkılayınca midenin içeriye yukarıya kaçmaz. Ama bu hastalıkta bunların bozulması söz konusu. Bozulunca da amacımız ne? Böyle bir kapak sistemi oluşturmak.
Evet.
Ameliyat sırasında da biz zaten bunu hedefliyoruz. Bunu yapıyoruz. Şu anda laparoskopi çok yaygın. Ülkemizde de çok yaygın olarak yapılmakta. Amerika'da yaklaşık 10.000 civarında bu vaka yapılmakta. Ülkemizde biraz da beslenme alışkanlığının değişikliğine bağlı belki bu sayı biraz daha artmakta. Ama laparoskopik olarak yapıldığı zaman hastalar çok hızlı bir şekilde hayatlarına dönmekte. En azından yaşamsal faaliyetlerine hızlı bir şekilde dönülüyor.
Evet hocam, kaç gün sonra normal? Evet.
Açık operasyondan sonra bir hafta 10 gün kadar bir istirahat gerekli hakikaten. Ama kapalı ameliyattan bir gün sonra hastalarımızı taburcu ediyoruz. 3-5 günde normal hayatlarına dönebiliyorlar.
Evet.
Tabii ki bu ideal bir operasyonda. Bunun haricinde komplikasyonlar gelişebiliyor. Hastaların işe dönüşleri biraz daha uzayabiliyor.
Uzayabiliyor.
Laparoskopi biraz daha pahalı bir ameliyat tabii ki açık operasyona göre. Ülke ekonomisi düzeldikçe bunlara ulaşmak daha rahat oluyor tabii ki. Yani.
Peki hocam, komplikasyonları nelerdir?
Şimdi kapalı ameliyat sırasında 4 veya 5 delikten biz girerek karnı karbondioksit gazıyla şişiriyoruz. İşlem olarak yemek borusuyla mide arasındaki kısmı tekrar açıyoruz. Ve midenin üst kısmını serbestliyoruz. Dikişlerle kapatıyoruz burayı. Bir kanama riskimiz olabiliyor. Enfeksiyon riskimiz olabiliyor. Tabii ki karın şişirildiği için karbondioksit kana da karışınca bazen ameliyat sonrası solunum sıkıntısı olabiliyor.
Evet.
Tabii ki kapalı ameliyatlardan sonra emboli dediğimiz pıhtı atma riski her zaman var. Bunlar için gerekli önlemleri alıyoruz. Tabii ki ameliyat süresinin uzamaması gerekli. Anesteziye ait şikayetler hastalarda olabiliyor. Ama yani güncel anestezi de gelişimi, artı teknolojinin gelişimi, artı tıp alanındaki bu eğitimlerin artması da operasyonları daha kısa hale getiriyor. İnsanlar, doktorlar daha bilinçli bir şekilde operasyonlarını yapıp hastalarına tedavi sağlıyorlar. Tabii ki bu ideali.
Evet.
Bunun haricinde mutlaka komplikasyonlar olabilecektir.
Evet. Olabiliyor.
Yani olmaz demek zaten yanlış. Ben komplikasyonsuz çalışıyorum demek çok yanlış. Her hekim komplikasyonla karşılaşabilir ama önemli olan bunlara müdahale edilebilmesi, hastanın tedaviye ulaştırılması.
Evet. Peki hocam, biz bu cerrahi tedaviyi kimlere uyguluyoruz? Hangi noktada uyguluyoruz?
Tabii. Medikal tedaviye yanıt vermeyen hastalar. En önemlisi bu.
Hı hı.
Medikal tedaviden eğer bir hasta yanıt alamıyorsa, işte çevresel etkenleri bertaraf edip ilaç tedavisine rağmen çok sıkıntı yaşayan kişilerde mutlaka cerrahi uygulanmalı.
İkincisi, hasta çok rahatsız değilim dese bile endoskopide biraz önce söylediğim Barrett özofagusu denilen yemek borusunun alt kısmında midenin epiteline dönüşüm olursa ki bunlarda kanserleşme riski en önemli risktir. Böyle bir durum varsa mutlaka yine hasta ameliyat olmalı. Yine hastanın mide fıtığıyla beraber reflü semptomları varsa, reflüsü çok şiddetli olmayabilir. Ama böyle bir durum varsa, mide fıtığı da varsa hastalar mutlaka operasyon öneriyoruz biz.
Öneriyorsunuz.
Evet.
Peki hocam mide fıtığı dediniz. Şimdi biz reflüyü konuşuyoruz ama mide fıtığıyla da biraz ilintili galiba.
Evet. Tabii.
Mide fıtığının belirtileri benzer belirtiler midir reflüyle? Biraz daha farklılık seyreder mi?
Yakın şöyle reflüde o ağza gelen acı su, göğüste yanma şikayeti.
Hı hı.
Mide fıtığında mide direkt yukarıya kaçtığı için zaten orada bir doluluk hissi oluyor.
Evet.
Yani hasta şunu söyler, ya midem ağzımda der. Böyle bir tabir kullanırlar.
Hmm.
Mide sürekli yukarıya doğru çıkıyor. Yemek borusunu yaktığı için yemek borusu normal uzunluğunda olmuyor, kısalmaya başlıyor. Bir süre sonra mide neredeyse göğüs boşluğunda oluyor.
Boşluğuna.
Bunu işte tomografide görebiliyoruz, direkt grafilerde görebiliyoruz. Ve semptomlar giderek artıyor. Bu hastalarda zaten operasyon kaçınılmaz oluyor.
Teşhisi de çok zor değil o zaman, değil mi?
Teşhisi çok zor değil. Eskiden zordu tabii ki.
Evet.
Endoskopinin ilerlemesi, teknolojinin ilerlemesi, hekimlerimizin kalitesinin artması artık tanı koymayı daha da kolaylaştırıyor.
Kolaylaştırdı.
Tabii.
Peki hocam bir sorum daha olacak size. Ameliyat sonrasında hasta tekrar ilaç tedavisi gereksinimi duyabiliyor mu?
Evet, şöyle açıklayalım. Reflü hastalığında aslında ilaca gerek kalmıyor. Bir süre sonra bu asit kesici ilaçları kesiyoruz. Reflü neydi? Mide içeriğinin yukarıya kaçmasıydı.
Evet.
Bunu engelliyoruz operasyonla. Ama buna rağmen hastaların bazılarındaki asit salgısının artışı, mide şikayetleri varsa bunlarda zaten ilaç tedavisine devam ediyoruz. Çünkü mideye biz dokunmuyoruz. Mideye giden asit salgılayıcı sinirleri kesmiyoruz. Mide şikayeti olan, ameliyat sonrasında da ben işte hasta şunu düşünüyorsa ben bunları artık daha rahat yiyeceğim vesaire, böyle bir şey yok. Hasta mutlaka dikkat edecek.
Tabii beslenmesine özen gösterecek.
Tabii ki biz bu operasyonda mide içeriğinin yukarıya kaçmasını engelliyoruz.
Hı hı.
Midedeki problem varsa işte gastrit olabilir, duodenit olabilir, ülser olabilir.
Evet.
Bunlara bir şey yapmıyoruz. Bunları ancak ilaçla kontrol edeceğiz.
Bazen karıştırılıyor çünkü reflüyle ülser ya da gastrit hepsi birbirine giren kavramlar değil mi?
Tabii. Tabii. İlintili tabii ki. Yani mide ülserlerinde asit salgısı çok arttığı için bundan dolayı asit salgısına bağlı yukarıya kaçak oluyor.
Evet.
Normal bir bireyin eğer ki mide fıtığı yoksa zaten reflü olma ihtimali çok fazla değil. Asit salgısı da normalse. Çünkü yukarıya kaçacak bir durum yok. Veyahut da asit salgısının artışı olmadığı için yani giden yukarıya gıda da olsa, hafif mide sıvısı da olsa bir süre sonra inecek. Yemek borusu kendisini temizleyecek, normal hale gelecek. Zaten normal bireylerdeki Bu reflünün de, normal görülen reflünün de hastalarda sıkıntıya yol açmamasının sebebi bu.
Anladım.
Yemek borusunun kendini temizleme mekanizması.
Evet. Peki hocam biraz önce reflüye neden olan faktörlerden bahsettik ama konuşmamızın içerisinde de hep mide fıtığıyla da ilintili olduğunu da gördük.
Evet. Evet.
Peki mide fıtığına neden olan faktörler nedir desem?
Genelde konjenital oluyor bunlar. Tabii ki giderek basit bir fıtığı vardır. 2-3 santimlik, 1 santimlik.
Evet.
Bunlarda sıkıntı yok. Ama bu giderek artarsa 4-5 santimlik, 7 santimlik, 8 santimlik fıtıklar oluyor. Yemek borusuyla beraber midenin tamamen yukarıda olduğu hastalar oluyor. Hatta o mide fıtığının olduğu yerden kalın bağırsak içeriye giriyor, ince bağırsak giriyor. Bunların hepsi karşılaştığımız, tek tük de olsa karşılaştığımız vakalar.
Bak. Evet hocam, televizyonu yeni açanlar için reflü hastalığını özetleyecek olursak.
Tabii baştan ben tekrar anlatayım kısaca.
Evet.
Reflü hastalığı mide içeriğinin yemek borusuna kaçması ve yemek borusunu tahrip etmesiyle oluşan bir süreç, hastalık. En başta da söylediğimiz gibi aslında normalde hepimizde görülebilen bir durum. Ama hepimizde hastalık boyutunda değil. Aldığımız gıdalar yemek borusu aracılığıyla midemize gitmekte ve mideden yukarıya tekrar kaçmamakta. Normal olan süreç bu. Ara sıra kaçaklar olmakta, bu da normal olan reflü zaten. Ama bu sıklık arttıkça gastroözofageal reflü hastalığı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet.
Bunu engelleyen iki mekanizma var. En önemlisi yemek borusunun alt kısmındaki mukozal yapı, tam his açısı deriz biz orada. Mukoza kendi üzerine kapanınca midenin içeriği yukarıya kaçmaz. İkincisi tam mide ile yemek borusu arasında bir kas yapısı vardır. Bu kas yapısı da kendisine sıkarak midenin içeriğinin yukarıya kaçmasını engellemektedir. Bu hastalıktaki en büyük sebep bu iki durumun bozulmasıyla olur.
Evet.
Bunun haricinde bir de hastalarda mide fıtığının olması bu hastalığa sebebiyet vermektedir. Yine midenin asit salgısının artması ki bu çevresel etkenlerle olmakta. Başlıca sizin de başta söylediğiniz gibi sigara, alkol, beslenmedeki aldığımız gıdalar, işte turşulu gıdalar, kola türü şeyler, yine acı baharatlı düzensiz beslenme, ayaküstü atıştırma, bunlar hepsi asit salgısını artırmakta.
Düzensiz beslenme.
Bunlar da tabii ki mideden yemek borusuna geçtiğinde yemek borusunu tahrip etmekte. Yemek borusunda kalıcı olabilecek, kansere kadar gidebilecek harabiyete yol açmakta. Reflü hastalığı kısaca midemizdeki asit salgısının, gıdaların yemek borusuna kaçmasıyla oluşan bir süreç.
Tanısında, pardon, şikayetlerini önce söyleyeyim.
Evet.
Göğüste yanma, gıdaların ağza gelmesi başlıca şikayetlerimiz. Yine öksürük, ses kısıklığı, ağız kokusu, bu tür yakınmalarla da kendisini göstermekte. Midede dolgunluk hissi, bu tür şikayetler hastalarımızda görülmekte. Tanısını koymakta bizim için olmazsa olmazımız endoskopi. Yine bunun yanında pH monitorizasyonu deriz. Sintigrafi yapılabilir, direkt grafi çekilebilir. Hastalar yine bir kulak burun boğaz muayenesiyle farenks dediğimiz bölgede yanma tespit edilebilir. Bundan sonra tedavi kısmına geçiyoruz tanıyı koyduktan sonra. Tedavide birinci şemamız mutlaka hastaların beslenme şeklinin değiştirilmesi, bazı şeylere uyması gerekli.
Evet.
Sigara bırakılacak, alkol bırakılacak, yeme alışkanlığı düzenlenecek.
Asitli içecekler bırakılacak.
Asli tabii ki bırakılacak. Kolayı çok seviyoruz ama bırakacağız, yapacak bir şey yok.
Evet.
Yeme içmemize kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Bir oturuşta çok yemememiz lazım. Midemizi tıka basa doldurursak aşağı gitmeyen gıda ne yapacak?
<laughs> Yukarıya, evet.
Yukarıya çıkacak. Yemeklerden sonra kesinlikle hemen uzanmayacağız. Bir süre sonra uzanmamız lazım. Uzandığımızda da sadece baş kısmımızı değil, gövdeden itibaren 15-20 derecelik bir açıyla uzanmamız lazım. Buna rağmen şikayetler devam ederse antasit dediğimiz ilaçlarla asidi nötralize edeceğiz. Buna rağmen geçmezse PPI dediğimiz ilaçlar var. Bunlarla mide asit salgısını bloke edeceğiz.
Hı hı.
Bütün bunlara rağmen hastalarda yaşam kalitesini bozan bir reflü hastalığı varsa, bir mide fıtığı varsa, anomali varsa mutlaka artık operasyon. Operasyon yine dediğim gibi açık veya kapalı yapılabilir. Ama tabii ki kapalı operasyonlar hastanın konforu açısından, hayata dönmesi açısından, kolaylığı açısından bizim için de daha çok tercih ettiğimiz bir yöntem.
Tercih, evet.
Kapalı ameliyatlardan sonra reflü %95'e varan başarı elde ediliyor. Artık gıdalar yukarıya geçmeyecek. Ama buna bağlı yine de mide şikayetleri olan hastalarda ilaçla devam edeceğiz. Ama hayatımıza fazlasıyla dikkat etmemiz gerekli.
Evet.
Olmazsa ne olur? Yemek borusunun asit salgısıyla, uzun süreyle tahribatıyla yemek borusunda kanamalar, daralmalar, ülserlerin oluşması, spektrum giderek artıyor ve en sonunda Allah göstermesin kansere kadar giden bir tablo karşımıza çıkabilir.
Kansere kadar gidiyor.
Tabii ki bu tablo oluştuktan sonra geriye dönüş çok zor. Kanser hastalığı başladığında hayat süremiz kısalıyor, konforumuz tamamen bozuluyor.
Tedavi süreci uzuyor ve farklı yöntemler evet hayatımıza giriyor.
Tedavi süreci artık çok uzuyor tabii ki. Hastalar konforunu kaybediyor, yaşam süresini kaybediyor.
Kesinlikle.
Ama dediğim gibi ameliyat endikasyonu konulduğunda da kaçmamak gerekiyor. Öncelik medikal tedavi, hayatımızı tekrar tekrar söylüyorum kontrol etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hem yaşamsal faaliyetlerimizde hem de ilaçla. Buna rağmen de olmuyorsa operasyonumuzu artık yapmamız gerekir.
Bu belirtiler görüldüğü takdirde herhalde seyircilerimizin ya da hastalarımızın da bir uzman doktora başvurmasını önereceksiniz.
Ya kesinlikle, evet, kesinlikle,
Çünkü basit diyerek ertelememek gerekiyor galiba. Çünkü başka noktalara bu sefer zarar vermeye başlıyor.
kesinlikle. Ben Kayseri için konuşuyorum. Artık elimizin altında her yerde hem devlet hastanesi hem üniversite hastanesi hem özel hastaneler var. Bu şikayetlerle gerekli tetkikler yapılabilmekte. Endoskopi artık zor bir işlem değil.
Evet.
Eskiden çok zordu, uyutulmuyordu, tecrübe azdı, yarım saat sürüyordu, hastalar kıvranıyordu. Şu an uyutuluyor. İyi bir hekim, iyi bir gastroenterolog veya endoskopist 10 dakikada bitiriyor bu işlemi. Tanı konuluyor, tanıya yönelik tedavi yapılıyor. Elimizde aslında fırsatlar çok. Biz biraz kendimize değer vermemiz gerekiyor.
Yöntemler de çok. Evet.
Bunu da halletmemiz gerekiyor.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyoruz bugün vermiş olduğunuz bilgiler için size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağlık Zamanı programında sonuna geldik. Bugün Magnet Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Özhan İnce'yi ağırladık. Bir başka Sağlık Zamanı'nda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür.